Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, dolar TL'ye baktığımızda 8'in üzerindeki yolculuk devam ediyor. Ve bu yolculuk bizi nereye götürür diyecek olursanız onu yarın detaylı bir teknik analiz yapacağım. Bir temel analiz yapacağım. Orada size cevabını vereceğim. Ama orta ve uzun vadeye baktığımız zaman bizi götüreceği yer çok net, çok belli. O da liranın çöküş bölgesi arkadaşlar. Neden böyle iddialı bir ifade kullanıyorum? Şundan dolayı arkadaşlar. Dönüp şöyle geçmişe baktığımızda Naci Ağbal'ın görevden alınması ve reform paketinin fos çıkmasıyla beraber işte artık lira dönüşü olmayan bir yola girdi arkadaşlar. Ve bir çöküş bölgesine doğru hareket ederken bunun ben size iktisadi temellerini de anlatmak istiyorum. Bakın, bu temeli anlamak için çok gerilere gitmemiz lazım. Bilimsel sosyalizmin kurucusu Karl Marx var ve Marx'ın bir teorisi var arkadaşlar. O da şu: Falling Rate of Profit diye bir kuramı var Marx'ın. Diyor ki kapitalist sistem içinde firmaların karlılıklarının azalması sonucu oluşan iflasların ve yıkımın yeni oluşumları çıkartarak karlılığı tesis ettiğini görürüz diyor. 1950'li yıllara geldiğimizde de Avusturya kökenli bir Amerikalı iktisatçı var. Bunun adı da Joseph Schumpeter diye yaratıcı yıkım diye bir teori geliştiriyor arkadaşlar. Yaratıcı yıkım da şu: eğer bir ekonominin içinde ister Türk ekonomisi olsun, ister Brezilya, ister Amerika hiç fark etmez. Firmalar çok kilit noktalardadır diyor. Eğer bu firmaların teknoloji üretme durumları söz konusu olmazsa, ürettikleri malların içinde yüksek teknoloji yer almazsa karlılıkları bir şekilde düşer. Aynen Marx'ın karların düşmesine işaret ettiği gibi karlılığı düşen firmalarda rekabette geri kalır, iflas etmeye başlarlar, geri çekilirler ve yerine yenileri gelir, yeni bir sistem başlar. Ama ilk önce çok büyük bir ekonomide yıkım yaşanır diyor Schumpeter. Dolayısıyla değerli arkadaşlarım, Türkiye'ye de baktığımızda önümüzdeki dönemde bir çöküşün, bir yıkılışın ekonomik bazda ne yazık ki gerçekleşeceğini görüyoruz. Ama buradaki teknolojideki değişimlerden ya da teknolojiye ayak uyduramamaktan ya da KOBİ sahiplerinin ihmalinden dolayı böyle bir şey olmayacak. Ne yazık ki Türkiye'ye baktığımda liranın çöküş bölgesine girişte en önemli etken Türkiye'de karar alıcıların, yani iktidarın, yöneticilerin iktisat ve siyaset alanlarında yaptıkları yanlış tercihler olacak. Değerli arkadaşlarım, bakın, hem Marx'ın hem Schumpeter'ın dediği gibi dünyada rekabet edemeyen, verimsiz çalışan, teknoloji geliştiremedikleri için yüksek teknoloji içeren malları satamayan Türk firmaları var.
Normalde dışarıdaki rekabete baktığınız zaman bu KOBİ'lerin, bu firmaların çoktan batmış olması gerekiyordu. Ve buna bağlı olarak da vatandaşlar şunu düşünecekti. Demek ki bizim sistemimiz yanlış, iktisadi ve siyasi sistemimizi değiştirmemiz lazım diyeceklerdi ve sandıkta demokratik yollarla bunu değiştireceklerdi. Ve ne olacaktı arkadaşlar? Burada aynen Marx'ın ve Schumpeter'ın dediği gibi yıkımdan büyük bir hikaye doğacaktı ve yaratılış destanı iktisat açısından Türkiye tekrar yazacaktı. Ama bakın dinamiklere baktığımızda bunun böyle olmadığını görüyoruz. Neden olmadı? İşte burada bu sürecin geciktiricisi Adalet ve Kalkınma Partisi'dir arkadaşlar. Çünkü Adalet ve Kalkınma Partisi mevcut ekonomik ve siyasi sistemin son 19 yıldır kurucusudur ve işleticisidir. Haliyle değerli arkadaşlarım, burada mevcut ekonomik sistemin ana yapı taşları, KOBİ'ler verimsizse, rekabet edemiyorlarsa, karlılık düzeyi düşmüşse bunun sebebi KOBİ sahibi patron arkadaşlarımız değildir. Bunun sebebi KOBİ'leri bu yanlış sistemin içine hapsetmiş iktidar partisidir. Dolayısıyla değerli arkadaşlarım, iktidar partisi de şunu görüyor. Eğer bu KOBİ'ler batarsa 2001 yılındaki krizde nasıl binlerce firma batmıştı ve bu batıştan sonra da siyasiler nasıl barajın altında kalmıştı? Çünkü çok büyük bir işsizlik, çok büyük bir kaos çıkmıştı ekonomide. Dolayısıyla AKP de şu an bu verimsiz, rekabetten uzak, inovasyon yaratamayan firmaların karlılıkları düşmüş olmasına rağmen batmasına izin vermiyor. Neden izin vermiyor? Peki KOBİ'leri sevdiği için mi batmasına izin vermiyor? Hayır arkadaşlar. AKP kendisini sevdiği için buna izin vermiyor. Az önce de dediğim gibi 2001 yılındaki siyasi maliyeti AKP ödemek istemiyor. Neden ödemek istemiyor? Çok basit arkadaşlar. İktidar olmak çok güzel bir şey, çok tatlı bir şey. Bugün bakın medyaya baktığınızda yandaşların birden fazla maaş aldığını görüyorsunuz. İhalelerin belirli insanlara gittiğini görüyorsunuz. Dolayısıyla böyle tatlı bir mekanizmadan kopmayı kimse istemez. Ve ayrıca hani bir Anavatan Partisi, bir Doğru Yol Partisi, bir efendime söyleyeyim geçmişte herhangi bir parti ile kıyasladığımız zaman AKP'nin geldiği nokta o partilerin geldikleri ve bittikleri noktadan çok farklı. Yani bugün medyaya düşen haberlere baktığımızda bu maaşların, bu ihalelerin artık hesap verilebilir durumdan çok ama çok ötede olduğunu görüyoruz. O zaman AKP için tek seçenek var arkadaşlar. Her halükarda iktidarda kalması gerekir.
Ve burada iktidarda kalmanın yolu o zaman seçmenlerin desteğini almaksa, demek ki az önce belirttiğim bu verimsiz, inovasyondan uzak, karlılıkları düşmüş şirketlerin bir şekilde yaşamda tutulması lazım. Yani bu şirketlere kredi vererek bunları aslında ölmüş firmaları ayakta tutup zombi firmalar haline getiriyorlar. Ve bu zombi firmalar yaşadıkça çok büyük iflaslar, işten çıkarmalar olmayacağı için AKP'de bir şekilde iktidarına devam edecek, bunun hesabını yapıyor. Ama bakın, yanlış bir sistemi siz sonsuza kadar ilelebet kredi vererek enjeksiyonlarla hayatta tutamazsınız. AKP'nin kafasındaki olay şuydu: 2023'ten sonra oluşacak krizleri biz bir şekilde atlatırız. Ama dur bir 2023'e kendimizi atalım, seçimler bir çıksın, biz tekrar bir iktidarı alalım, ondan sonra dönüp bakarız diyorlardı. Lakin hani dedim ya, sistem yanlış. Sistem dışa bağlı bir sistem. Rezervleri bitirmeye yönelik verimsiz bir sistem olduğu için işte burada bu sisteme gelen bir etki, bakın o çöküşü, o Schumpeter ve Marx'ın dediği yaratıcı yıkımı geriye çekti. Seçimlerden önceye çekti. 2023'ün öncesine çekti. Peki neydi bu çöken dediğimde arkadaşlar bakın, salgın. Salgın Türk ekonomisini öyle kötü bir noktada yakaladı ki, öyle hazırlıksız yakaladı ki tamamen dışa bağlı imalat sanayinin rezervlerini bitirmekle kalmadı. Bütün firmaları ve devleti gırtlağına kadar da borca soktu işte arkadaşlar. Eğer bu salgın olmasaydı ithalatçı yapı bir 3-5 yıl daha kredilerle takla atabilecekti. Ama eninde sonunda bu rezervi bitiren dışa bağlı ithalatçı mantık Türkiye'yi bir ödemeler dengesi krizine, yani büyük bir dolar TL krizine yine sokacaktı. Aradaki tek fark 2023 seçimlerinin atlatılmış olması olacaktı. Dolayısıyla değerli arkadaşlarım, bakın burada sıkıntı çok büyük. Neden büyük? Şundan dolayı söyleyeyim. Şimdi bazı KOBİ sahibi arkadaşlarım belki bana kızacak. İşte biz zombi firma değiliz falan filan. Değilsiniz. Sorun sizin yönetim tarzınız değil. Türk firmaları çok girişken, yöneticileri çok başarılı, işçileri çok çalışkan. Ama onları dışa bağlı girdiye mahkum kılarak çalıştıran sistemde sıkıntı var. Ve onları teknolojiden, yani inovasyondan uzak tutan zihniyette sıkıntı var. Bakın, inovasyondan uzağız biz. İnovasyondan uzak olduğumuz için para kazanamıyoruz. Bunu nereden anlıyoruz? 2020 yılında aldığımız patent sayılarını karşılaştıralım. Bakın, Amerika'daki patent sayısı 44.293 bir numarada. 2 numara Almanya 25.954, 3 numara Japonya 21.841, 4 numara Çin 13.432 patent almış. 5 numara Fransa 10.554, 6 numara Güney Kore 9106. Türkiye kaçıncı biliyor musunuz? Türkiye 24. 594 tane patent almış. Arkadaşlar 500 tane patentle bir ekonomi 128 milyar dolar kaybetmişken o rezervi geri kazanamaz. O yüzden lira çöküş bölgesine girmiştir. O yüzden dışa bağlı kaldıkça lirayı bir şekilde çöküşten kurtaramayacaksınız demektir. Ödemeler dengesi krizi gelecek demektir. Mal satamıyorsunuz. Yükte hafif pahada ağır malı satıp rezervi dolduramıyorsunuz. Bakın bu büyük problem. Ve en önemlisi, hani diyorum ya 2023'ten sonra bir şekilde gelecek olan bu kriz geriye çekildi. Nasıl geriye çekildi? Elbette ki arkadaşlar salgınla. Bakın salgına baktığınızda vaka sayılarının 50 binin üstüne çıktığını görüyorsunuz. Peki arkadaşlar 50 binin üstündeki vaka sayısıyla Türkiye şu an ilk üçe girmiş durumda. İlk üçe girmişse bunun sonucu ne olacak? Üretim aktiviteleri düşecek arkadaşlar. Ve düştükçe de Türkiye para kazanamayacak. Neden? Çünkü Türkiye'yi yönetenler bir şekilde imalat sanayini ve tarımı düzeltmektense Kanal İstanbul'a kafayı takmış durumda. Pfizer'la bir aşı kontratı yapmaktansa Kanal İstanbul için şirketlerle kontrat yapmak isteyen bir yönetim tarzı var karşımızda. İşte bu yüzden lira çöküş bölgesine girecek. Çünkü mevcut yapıyı değiştirecek bir irade ortada yok. Bir yönelim ortada yok yöneticilerde. Dolayısıyla değerli arkadaşlarım buradan çıkan sonuçlar çok net. Bu sistem bir şekilde lirayı çökertecek. Ama bunun güzel tarafı şu, bir şekilde liranın çöküşü burada hepimize, AKP'li kardeşlerimiz de dahil buna şu an inanmıyorlar. Neyi öğretecek biliyor musunuz? Bu iktidarın ve bu siyasal iktisadi sistemin değişmesi gerektiğini öğretecek. Ve bu sistem değiştiği zaman işte Türkiye için yeni bir başarı hikayesi yazılmış olacak. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar saygılar sunuyorum.